yedinci metresindeyiz. Burası Kaf Dağı'nın gök kubbeye. Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Efsane ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri meditasyonu ile sizlerleyiz. Gün içinde çalışmaktan yorgunluğunuzu üzerinizden atmanız için, bolluk bereketinize kavuşmanız için, hayata daha fazla güzellikleri çekmek için meditasyondayız. Şu anda gördüğünüz bir zümrüt anka ağaç ve Kaf Dağı'nın gök kubbeye en yakın noktasında ve şu an görüyorsunuz Zümrüt Anka'nın göğsünün sol yanı, Zümrüt Anka kalbi ve kafatası. Eğer hazırsak meditasyona başlayalım. Meditasyonun sonunda sizin şifanıza vesile olabileceğim bir durum varsa canlı yayına alacağım arkadaşımızla şifanıza vesile oluruz. Haydi bakalım. <clears throat> Herkes kendine rahatlıkla oturabileceği, sırtına yaslanabileceği bir yer seçsin. Şu an bulunduğunuz evinizden, iş yerinizden ya da neredeyseniz, arabaya bindiğinizi, arabanıza bindiğinizi hayal edin. Manisa ve İzmir'e doğru hareket edin. Manisa ve İzmir'in orta yerinde bir dağ var. Adı Kaf Dağı. İki gözüyle bakanlar oraya Spil Dağı der.
Manisa'dan Kaf Dağı'nın tepesine arabayla tırmanacağız. bin beş yüz metre yüksekliğinde bu dağın yedi yüzüncü metresine tırmandığınızı hayal edin. Sağ yanınız uçurum, sol yanınız orman. Sağ yanınızda Manisa Ovası, sol yanınızda yekpare maviye çalan uranyum zengini Kaf Dağı. Aylardan Aralık ve Aralık'ın son günü, hava serin, ince bir sis var. Ormanın üzerine yayılmış parça parça. Kayaların üzerindeki yosunlarda, yerde henüz yeşilliğini koruyan otlarda, yapraklarını dökmüş mazı çalılarında, yapraklarını çoktan dökmüş kiraz, badem, erik, yaban eriği, yaban armudu ve yaban güllerinde binlerce, milyonlarca çiğ damlası. Zeytin ağaçlarının henüz yeşer, henüz yeşil yapraklarında çiğ damlaları. Selvi ağaçlarının, iğne yapraklı çam ağaçlarının, kozalaklı çamların yapraklarında, dallarında binlerce çiğ damlası. on bir vaktinin güneşi çiğ damlaların içine giriyor. Ve her bir çiğ damlasının içine bakın, yavru bir zümrüt anka var. Ve her bir ağaç bakın gerçeğinden farklı. Burası büyülü masal, hayal dünyası. Burası Kaf Dağı. Burada ağaçlar unicorn'a dönüşmüş, tek boynuzlu atlara dönüşmüş beyaz atlar. Altın boynuzlu atlar. Aziz Allah. Burada ezan okundu. Ezan devam ediyor ve ezanı dinleyelim.
Siz bu arada Kaf Dağı'nın güzelliğini keşfedin.
Bir dakika içinde devam ediyoruz. Ankara'da mısınız hocam diye sormuşlar. Evet, Ankara'dayım. Ve şimdi arabanızla sekiz yüzüncü dokuz yüzüncü metreye çıkın. Bininci metreye gelin. Hava sıcaklığı belki eksi üç dereceye düştü. Ağaç dallarından, yapraklardan sarkan çiğ damlaları şimdi buz damlalarına dönüştü. İçlerinde zümrüt ankalar var. Ve on iki vaktinin güneşi içlerinden girip dünyanın en canlı gökkuşağını oluşturuyor. Ağaçlara bakıyorsunuz. Ağaçlar tamamen buzdan. Ağaçlar tamamen safirden. Ağaçlar tamamen lalden. Ağaçlar her çeşit mücevherattan yapılmış. Çünkü her bir ağaçta on binlerce buz damlası var. İçinde zümrüt anka var. Her birinin içine güneş giriyor. Ve artık onların ağaç olduğunu kimse iddia edemez. Artık onların ağaç olduğuna inanmak zor. Onlar şimdi kanatlı at. Pegasus. Artık her bir ağaç kanatlı bir at. Her bir kanatlı atın bedeninde on binlerce zümrüt anka var. Haydi bin yüz bin iki yüze doğru sürün arabanızı, bin üç yüz bin dört yüze ve tepeye bin beş yüze sürün arabanızı. Tırmanın.
Erzurum'da, Kars'ta ya da benzer soğuk bölgelerde kışın çetin geçtiği yerde kalanlar bilir. Buz damlaları eksi yirmi, eksi otuzda buz damlası olarak kalmaz. Kırılırlar, çatırdarlar, ayrışırlar. Buzlar buz kristaline döner ve sonra kar görünümüne ulaşırlar. O ağaçlardaki buz damlaları bakın üç parmak kalınlığında kar görüntüsü veriyor ağaç dallarının üzerinde. Yerde kar yok. Dalların üzerinde, yaprakların üzerinde var. Çünkü yerde buz damlaları yoktu. Dallarda ve yapraklarda vardı. Üç parmak kalınlığı. Kar yağmış gibi. Bunlar kırılan zümrüt anka yumurtaları. Bunlar kırılan buz damlaları. Ve bakın içlerinden, her birinden zümrüt ankalar gökyüzüne uçuyor. Milyonlarca zümrüt anka. Ve siz de bin beş yüz on yedi numaralı numara olmaz, özür dilerim. bin beş yüz on yedi rakımlı tepeye geldiğinizde Kaf Dağı'nın gök kubbeye en yakın noktasına orada bir ağaç göreceksiniz. İşte şu an görüntüdeki ağaç. Zümrüt anka ağacı. Tabii gözleriniz kapalı olduğu için sonra gözlerinizi açar bakarsanız. Gelin bu zümrüt anka ağacın sırtına binelim. Yüzünü güneşe dönmüş. Sağ kanadını İzmir Körfezi'ne, sol kanadını Turgutlu Ovası'na, bağrını Kemalpaşa Ovası'na açmış, sırtını Manisa Ovası'na dönmüş. Zümrüt ankalar kahramanları sırtlarına bindirir, onların dileklerini yerine getirir ve sonra onları evlerine bırakır ve kendilerinden onlara bir tüy verirler. Bu tüyü insan her hatırladığında kendisinin zümrüt anka olduğunu bilir. Ve artık Refik Korkmaz'ı meditasyonlarına ihtiyaç duymadan her an kendine bu zümrüt anka meditasyonu yapar ve hayatını hayallerinin de ötesine götürür. Ben şimdi size zümrüt anka ağacımızın kanatlarından birer zümrüt anka tüyü veriyorum.
Her an Zümrüt Anka olduğunuzu hatırlayın diye. Ve gelin <clears throat> Zümrüt Anka'mızın sırtına binelim. Bizi uçursun. Ama o da ne? Zümrüt Anka'nın sol göğüs boşluğuna bakın. Kalbi çıkarılmış. Siz kalbinizi alıp Zümrüt Anka ağacına verin. Kalbinizi çıkarın, Zümrüt Anka ağacının kalbine koyun. Şimdi o Zümrüt Anka ağaç ve siz tek bir Zümrüt Anka'sınız. Ve gökyüzündeki bütün o yavru Zümrüt Ankalar. Şu an canlı yayından bizi izleyen dostlarsınız. Bunu gelecekte dinleyecek olan dostlar sizsiniz. Bütün Zümrüt Ankalar birleşip tek bir Zümrüt Anka olalım. Bir dakika buna odaklanalım. Ve Manisa Kaf Dağı'nın üzerinde, bembeyaz bulutların üzerinde, sonsuzluk duygusu içinde büyüdüğünüzü hayal edin. Türkiye'miz kadar, dünyamız kadar, evrenimiz kadar, bütün boyutlar kadar büyüdüğünüzü hayal edin. Ve Yüce Allah'ın bizlerin bedenine şifa enerjisi, bolluk bereket enerjisi, bilgelik enerjisi, huzur, mutluluk, cesaret, yüz sekizinci enerji ve ötesi, ab-ı hayat, hakikat ötesi, alemler ötesi, ebedi gençlik ötesi, sonsuz farkındalık ötesi enerjisi akıttığını hayal edin. Ve bunları her bir cana aktarabilmek enerjisini de gönderdiğini hayal edin. Öyle bir şifa enerjisi aksın ki tepeden tırnağa siz şifa bulun. Sizin niyet ettiğiniz herkes dua ettiğiniz anda şifa bulsun.
Hem insanlar hem hayvanlar, hem bitkiler, taş, toprak, hava, su, yıldızlar, uzay boşluğu. Hepsi şifa bulsun. Ve öyle bir bereket enerjisi aksın ki helalinden, her zerresi helalinden, bankaların dahi kabul edemeyeceği kadar çok para aksın. Ve siz insan, hayvan, bitki, taş, toprak, hava, su, yıldız, uzay boşluğu, bütün boyutlar, hangi canın bolluk bereketine dua ederseniz nano saniyede gerçekleşsin. Amin. Ve siz Yüce Allah'ın bedeninize akıttığı bu bilgelikle, bu godzilyon yıllar sonrasında insanlığın ulaşacağı bilgelikle, sonsuz ve sınırsız bilgelikle, bütün boyutların bilgeliğiyle hayatınızı hayalinizin ötesinde de kolaylaştırın. Ve bu bilgeliği bütün canlara, insan, hayvan, bitki, hava, su, toprak, yıldızlar, uzay boşluğu, bütün boyutlar, onlara nanosaniyede aktarabilmek enerjisini kazanın. En karmaşık konuyu bir elmayı gösterebilmek kadar kolay anlatabilin. Ve bütün evrenin artık kitaplardan, bilgisayarlardan ya da başka verilerden, başka veri merkezlerinden alabileceği bilgilerin trilyon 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 kat fazlasını ruhuyla saniyeler içerisinde alabilmek enerjisine ve gücüne kavuşun. Ve bunu herkese aktarabilmek enerjisine kavuşun. İnşallah Yüce Allah'ım dualarımızı kabul etsin ve bu zümrüt ankalığınızla, evrenleri sarmış zümrüt ankalığınızla gelin iş yerinize, evinize, koltuğunuza, sandalyenize, bulunduğunuz yere, masanıza gelin. Gözlerinizi açın. Siz zümrüt ankasınız. Size zümrüt anka olduğunuzu hatırlattım. Yaşadınız. Yaşadınız, zümrüt anka olduğunuzu gördünüz. Peki ben çıkmış mıyım zümrüt anka'nın omzuna? Evet, bakınız şu ağaç. Ve burada Refik Korkmaz Anka. Sesin nerede Refik?
Arkadaşlar, biraz sonra canlı yayında sizlerin şifanıza vesile olmaya çalışacağım.
Masallarda kahramanlar Zümrüt Ankaların sırtına biner ve Zümrüt Ankalar onların bütün dileklerini gerçekleştirir. Ve sonra da kahramanlar birer Zümrüt Anka olduklarını anlar. Uçabiliriz Zümrüt Anka.
Uçabiliriz Zümrüt Anka.
Uçalım mı?
Uçalım.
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 Haydi bre.
Haydi. Düşme.
Haydi bre. Haydi da. Haydi.
Arkadaşlar şimdi canlı yayını kapatacağım. Eğer bedeninde kist, miyom olan varsa, kanserli kitle olan varsa canlı yayında şifasına vesile olacağım.
Zümrüt Anka Manisa Kaf Dağı'nın en yüksek noktasında yerini alır. Hani siz sanatçıysanız şaheserinizi nereye koyarsınız? Sergilemek amacıyla
Arkadaşlar, eğer bu videoyu görmek istiyorsanız YouTube'a Refik Korkmaz Kaf Dağı yazın.
en güzel yere koyarsınız. Kaf Dağı'nın en güzel yeri burası.
Refik Korkmaz'ın on altı bin tane
Size göstereyim bu noktanın nasıl bir yer olduğunu.
e, videosu var ve on altı binde abonemiz var.
Haydi bakalım.
Bakalım Kaf Dağı'nın
Uçuralım.
Kaf Dağı nasıl bir yermiş? Uuu, uçmuşuz da.
Görelim bakalım.
Görelim bakalım.
Ve gelin size göstereyim neresi olduğunu.
Hmm. Pek bir gösterişlisin.
Burası Kaf Dağı'nın kuzey yamacı. Uçurum burası.
Hmm, uçmayasın.
Ve bulutların üzerindeyiz.
Hmm.
Ve bulutların üzerindeyiz.
Vay vay vay.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar şehir görünmüyor. Ova görünüyor.
yaklaşık bir saat önce bu bulutların altında ve Kaf Dağı'nın eteklerindeydik.
Hmm.
Size gösterdik, dedik ki Kaf Dağı'na çıkacağız. Ve ben Kaf Dağı'nı, burayı
Arkadaşlar, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
bulutların altında zannediyordum. Daha doğrusu bulutların henüz burada olduklarını düşünüyordum.
Şimdi kapatıyorum. Refik Korkmaz yazın. YouTube'da hatta abone olabilirsiniz.
Oysa Kaf Dağı'nın dorukları apaçık.
Şimdi kapatıyorum. Yeni bir canlı yayın başlatıyorum.